Yağlar yüksek sindirilebilirliğe sahip olup karbonhidrat ve proteinlere göre iki buçuk kat daha fazla enerji içerirler. Aynı zamanda hayvanların sağlıklı deri ve kıl örtüsü için gerekli olan esansiyel yağ asitlerini sağlarlar. Pet diyetlerinde kullanılan başlıca hayvansal yağlar kanatlı yağı, sığır ve domuz don yağlarıdır. Büyüme dönemindeki köpek yavruları, gebe veya laktasyondaki dişiler, ağır çalışma şartlarına sahip köpekler, evde yaşayan herhangi bir özel durumu bulunmayan köpeklere göre diyetlerinde daha yüksek düzeyde yağ gereksinimi duyarlar. Diyette yağın yetersiz olması, yağda eriyen vitaminlerin emilimini olumsuz yönde etkiler ve vücutta eksiklik semptomları ortaya çıkar. Diyetin yağ içeriğinin artması ile daha lezzetli hale gelmesi sağlanırken enerji yoğunluğunun yükselmesi ve aşırı tüketimi sonucunda obezite olguları gözlenebilmektedir. Ayrıca diyete fazla orandaki yağ ilavesi aşırı enerji alımına, protein, vitamin ve minerallerin normalin altında değerlendirilmesine yol açabilmektedir.